Benim gıcık olduğum mesela hani dünyada tek kadın kendi zannedene mesela ben gıcık olurum. Siz de gıcık olursunuz büyük ihtimal. Ona gıcık oluyorum ben. Ben bir hanımla tanıştım. Airbus pilotu. Türk Hava Yolları'nda Airbus pilotu. Bazı modelleri var. 700 kişi falan taşıyor böyle kadına. 700 kişinin canı emanet. Kadın gördüm Kilimanjaro'ya tırmanıyor. Kadın gördüm ay üstünde çalışıyor yerçekimsiz ortamda. Kadın gördüm 4 tane çocuk var böyle hasat topluyor. Bizimkiler gri eşofmanı götüne çekiyor. Evde Blu-ray izlerken beni anla. Bizim hallerimiz var. Ulan senin hem cinsin Airbus indirip kaldırıyor ya. Sen neyi indirip kaldırıyorsun da bu kadar? Benim lafım ona. Benim lafım onaydı. Ya böyle bir pilot... Ya bunlar diyor ya benim günüm gel gitim bak memem taş gibi anla artık falan. Bir de o var bak memem taş gibi. Ya sanki ben mandıra işletiyorum. Vücudum şiş şiş. E ne yapayım ben? Şu vücudunu öğren artık kendin ya. Ne diyorum sana? Pilot kadın bu veriyorlar uçuş takvimini gidiyor. Onun canı yok mu? Onun günü yok mu? Kaptanım, kaptanım deme bana. Her yerim şiş. İndirmiyorum uçağı. Cam açın. Eject. Bizimkiler hiç rahat anasını satayım. Sanki normalde ver, iki deney tüpünü ver, uranyum bombası yapabilecekmiş de o gün gelgiti varmış gibi. En sinir olduğum model o. Sorular da şu boyutta. Aşkım ben kumandayı bozmuş muyum? Ver bakayım anasını sikmişsin, evet. Niye? İşte gelgitlerim olduğu için. Ben arabayı vurdum, gelgitim olduğunu.